İyi günler arkadaşlar. Bugün sekiz Haziran yeniden bir Paranın Rotasında birlikteyiz. Bugün pazartesi piyasalar açıldı. Evet, piyasalarda bugün ne olacak onu değerlendireceğiz. Piyasalarda bugün borsa biraz pozitif başladı. Daha da yukarı doğru gitmesini bekliyorum. on bir bin sıfır seksen bunun ilk direnci. Daha sonra da on bir sekiz yüz var. Atlarda on bir üç yüz desteğimiz olacak. on bir dört yüz yirmi iki günlük ortalamanın geçtiği yer. Ama biz yukarı doğru bir on bir bin sıfır seksen ve on bir buçuğa kadar bir borsa bekliyoruz. Piyasanın gidişatı hafta içinde yapılacak Avrupa'daki Mehmet Şimşek ve ekibinin toplantısından sonra netleşecek. Yatırımcılarla buluşup Türkiye'ye yatırım kararı almaya çalışacaklar. Ayın on dokuzunda ise bizim not toplantımız, eğer ondan da bir olumlu şey çıkarsa borsa yoluna devam edecek. Altında da demiştik iki bin beş yüz yirmi direncimiz, onu bu hafta içinde test edecek. Geçerse altı bin, iki bin altı yüz elli ve iki bin yedi yüze gidecektir. Ee, bu çizelgeye baktığımız zaman enflasyon düşecek ama enflasyonun düşmesiyle birlikte e, gerçek enflasyon mu bunu, e, normal enflasyon mu e, bilemiyoruz. Çünkü enflasyonun kırk ve yirmi lira gelmesi bekleniyor. E, bu nedendir. Faizlerin düşmesi, e, böylece e, faizler de e, aslında verilen iyi geldikçe düşecek ama faizlerin iki bin yirmi beşin ilk çeyreği Şubat, Mart, Nisan'dan önce beklemeyin. Araba ve e, otomotiv piyasası ve e, konut e, dip yapacak. Daha sonra da ilk çeyrekte yukarı doğru oto, otomobil ve e, konutta çıkış bekliyorum. E, elli beş bin e, demiştik kripto parada. elli beş bin desteğinin altına geldi. Geri elli beş bini buldu. Buradan yeniden yetmiş bine kadar tepki verme, tepki vermesini bekliyorum Bitcoin'de. E, gümüşü e, uzun vadeli dedik. E, bugün bu hafta izleyeceğimiz şeyler Mehmet Şimşek'in toplantısı ve ayın on dokuzundaki not artış beklentimiz. E, onun haricinde herhangi bir e, olumsuzluk yok. Borsanın yönü yukarı. E, holding ve gayrimenkul şirketlerine dikkat edin. Burada son verirken herkese e, başarılı ve e, sağlıklı bir gün diler. Yeniden bir Paranın Rotasında görüşmek üzere.